Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muharrem Sağlam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yeni kümesimi görüyorsunuz. Kışlık kümes. Tavuklarımız aslanlar gibi. Şuraya da bir folluk yaptım. Daha tavuklar küçük olduğu için folluklara sam, saman falan koymadım. Onları da zamanla koyarız. Şuraya bir balkon gibi bir şey yapacağım. Şöyle. Şuradan böyle uzatmalı böyle bir ağaç yapacağım. Oradan çıkıp rahat rahat yumurtlasınlar diye. Bu arkadaşlar inşallah bir ay sonra yumurtaya girmeyeni keserim. Haberiniz olsun. Lan kavga etmeyin. Kavga yok. Şu beyazlar alıştılar dışarıya kaç tane? dört, beş tane. dört orada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane. Daha gelecek buraya. Buraya bir de elli tane daha atacağım. Şu an burada bir on on bir tane horozum var. Onlar gidecek. Şu arkadaşlardan damızlık hariç iki üç tane damızlık atacağım. Çillim damızlık. Beyazlardan var iki tane bırakacağım. üç tane de iki tane bırakmaya niyetim var. Şu hoşuma gidiyor. Bir de şu küçük kalacak gibime geliyor ama artık onu ona göre değerlendireceğim. Baksana arkadaş uyumaya bile geçti. Gördüğünüz gibi karınlarını doyurup sularını içiyorlar. Sonra da buraya gidip mis gibi yatıyorlar. Haftada bir mıntıka temizliği yerleri. Güzel temizlik. Krallar gibi. Ulan ne yapıyorsunuz uşaklar? Hı? Ne haber kardeş? Dur lan vurma. Vurma hayvana. Ha? Yattı arkadaş. Mis gibi. Bak o da çıkacak şimdi oraya. Rahat rahat uyuyorlar. Keba oh oh oh, uyuma alanları da güzel. Öbürü yere yatmış. Herhalde yukarıya çıkamadı. Kerata. Bu arkadaşlar da yemeğin başında. Lan duydun mu? Horozu görüyorsun. Baba yiğit horoz. Şu horoz çok hoşuma gidiyor. Zaten erkek bu. Ee, şu tavuklar çok güzel baksana. Ye ye ye. Şu tavuk.
Şu tavuk. Bu da çok güzel. Biraz Sussex almaya niyetim var. Siz de bu konuda önerinizi beklerim. Biraz Sussex alayım diyorum. Biraz Ataks alayım diyorum. Bu lohmanlar on beş on altı tane lohman var. Lohmanlarım yeter diye düşünüyorum. Sussex, Ataks, e, lohman. Bak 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 bak. Hadi oğlum hadi yavaş yavaş artık. Horozunu göstersen de erkek. Horozunu göstersen de. Ha. Bu arkadaş çok ağır abimiz. Tamam arkadaş tamam, sen kafana göre takıl. Sana serbest. Ha. Bu arkadaş da uyumaya çekildi. Bunlar kenarda yatıyor. Ah. Karnını doyuran yatıyor. Karnını doyuran yatıyor. Şu horoz. Bu erkek zaten buradan. Ee, bu horoz gidebilir. Bunu çok hoşuma gitmedi. Lan indirmeyin hayvanı, dokunmayın ya. Siz nasıl bir şeysiniz ya? Şöyle yakınlaştırayım arkadaşı. Dediğiniz gibi arkadaşlar şöyle güzelce yaptım. Ee, yani büyüdüğünce şöyle diyebilirsiniz ya, bu buraya yüz tavuk sığmaz derseniz ki dediğinize hak veririm. Oh, hemen dönüyoruz geri. Alanımız var Allah'a şükür. Burayı da hemen kümese. Şurada bir oda var. Orayı da kümese. Evi eski ev olduğu için komple kümese çeviririm. Burası alır beş yüz, beş yüz tane tavuk. beş yüz tane tavuk da bana yeter. Hedefim zaten o. Hedef bin de alanım yetmez. Sonuç olarak bunların da bir yem maliyeti var. Ee, dediğim gibi biraz bu konuda yavaş yavaş gitmek iyidir. Böyle ilerledikçe sizlerle paylaşacağım. Bu arada yemliklerimi de kendim yaptım. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yemliğin tanesini dört yüz beş yüz lira para istiyorlar. İçine dolduruyorum böyle.
Bu yemlikleri kendim yaptım. Bunlardan birkaç tane daha yapmaya niyetim var. Görüyorsunuz. Bunun yemi bitmiş. Bunu da doldururuz. Bakayım, bu da bitmiş olabilir. Gördüğünüz gibi bu da bitmiş. Bunlar şu anda bu yemlere çok vermiyoruz. E, kapatalım şunu şöyle. Bu yemden şu anda fazla vermiyoruz. Genelde bu yemi veriyoruz. Burada olduğumuz için. Olmadığımız zaman da bu yemlikleri fullleyip bundan birkaç tane daha koyacağım şu kenarlara. Arkasına da yanlara bir yemlik bir suluk, bir yemlik bir suluk. Bunlar idaretten suluk olarak. Üç tane var görüyorsunuz. Bunu da idaretten olduğu için yemlik suluk, yemlik suluk güzel bir sistem. Şu duvarın dibine. Yatakhaneleri burası. Yumurtlar bırakmak isterlerse buraya yumurtlarlar. Güzelce böyle bir dizayn peşindeyim. Eh. Bu tavucuğumu çok yıpratıyorlar. Lan vurmayın hayvana ya. Vurmayın lan. Sizde kimseyle işi yok ki bunun. Aynen böyle bu şekilde yemlik suluk. Yemlik suluk. Dizeceğim böyle. Böyle bir niyetim var. İki tane daha bu yemlikte yapınca onlara yetiyor iki üç gün. Camıma da tel gerdim. Hava, havalarını güzel alıyorlar. İçeride koku diye bir şey yok. Yani böyle bir basınçlı bir koku yok. O yüzden hayvanların hasta olmaması normal oluyor. Yani hasta olmuyorlar. Zaten sularına, ilaçlarını da kattığın zaman Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Bu şekilde olduğu zaman hayvanlar hem hasta olmuyorlar. E, rüzgar yok zaten burada. Yani ceyranlık bir durum yok. İçerisi havalanıyor rahat rahat. O yüzden rahat rahat bunlar da kokusuz bir şekilde yerlerinde duruyorlar. Arkadaşlar videolarımı çok yüksek tutmuyorum. Sıkılmayasınız diye. Dediğim gibi şu anda kanalımız sekiz yüz küsür. İnşallah bine tamamlayıp size daha iyi video çekmek için elimden geldiğimizi yapacağım. Siz de bu konuda abone olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz aboneliğe herhangi bir para ücret talep etmiyoruz. Herhangi bir çok şükür ücreti yok onun. Sadece abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Yorum beklerim. Ee, eksik gedik olabilir. Çünkü ben buradan baktığım zaman her şeyi görmeyebilirim. Siz daha iyisini görebilirsiniz. Bunları da bana yorumlarda şurası böyle olsa daha iyi olur, bu böyle olsa daha iyi olur diye yorumlara belirtirseniz ben de elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışırım. Şimdi dediğim gibi yani idareten değil, hani kışın burada bizim burada sansar çok oluyor. Sansar bol olduğu için her yeri kapatman gerekiyor. Kapımızı kilitliyoruz. Bu arkadaşı buraya sansarın girme şansı yok. Allah'ın izniyle. Böyle bu şekilde devam ediyoruz. Kavga etmeseniz sanki ölürsünüz değil mi? Tavuklarım çok güzel. Tavuklarım çok hoşuma gidiyor. Ee, İnşallah şöyle bir hep bir buçuk ay diyorum ama genelde öyle diyorlar. Ya oğlum dövmeyin birbirinizi ya. Dövmeyin lan birbirinizi ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın inşallah. Görüşmek dileğiyle.